Milleti kandırıp da bizim bahşişlerimizi nasıl toplarsın lan?
Ne bahşiş abicim ya, siz yanlış anladınız. Ben bu davulu zevk için çalarım da.
Yok ya, biz de kerizdik değil mi? Yedik.
Yemediniz mi?
Seni bir davul niyetini çalalım da gel.
Buyurun efendim Akasya Durağı. Buyurun komiserim. Benim efendim. Ne? Ali Kemal karakolda mı? Tamam efendim, hemen geliyorum.
Ali Kemal karakola mı düşmüş? Niye?
Bilmiyorum ki. Kim bilir ne haltlar karıştırdı gene. Neyse ben bir bakıp geleyim hemen.
Ben de seninle geleyim baba.
Yok yok, sen otur burada. Ciddi bir şeyse ben haber veririm.
Tamam Nuri.
Gel Nuri Bey gel.
Emredin komiserim.
Eyvah Nuri babacığım.
Ali Kemal. Bu davul nereden çıktı oğlum? Gene ne haltlar karıştırdın?
Hiç.